Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 30 Nisan 2025 günlerden çarşamba arkadaşlar. Sincan Yenikent'teyiz. Yenikent'ten selamlar saygılar arkadaşlar. Yenikent biraz uzak merkeze. Sincan'ın arka tarafında buraya da iş yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şöyle yeni bir dairemiz, müşterimize hayırlı olsun. Kombi ve panel montajı yaptık. Demir döküm Nitromix P24 kombimizin montajını yaptık. Pirinç kolektörlerimizi taktık. Demir döküm Plus 10 yıl garantili peteklerimizin montajı. Kalde radyatör vanalarını taktık arkadaşlar. Şöyle montajımız bitti. Burada hiçbir doğalgaz borusu yoktu. Şöyle şuradaki dolapları çektik. Başka türlü arkadan geçemedik. Artık mobilyacı kesecek. Tavana kadar sıfır yapmışlar. Kombimizin montajı orasıydı. Hemen şuradan şöyle bacanın etrafını dolandık. Baca var burada. Hiçbir yere zarar vermedin. Evde duvar kağıdı var arkadaşlar. Şöyle vanamız, ocak hattımızı ve şöyle hortumumuzu da bağladık. Antreden hiçbir yere zarar vermeden duvar kağıtlarını şöyle güzel bir şekilde saatimizin yerinde hazırladık. Projemizi gönderdik. Onaylandığında arkadaşlar saatimize başvuracağız. Saatimizi alıp takacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. Şöyle odadaki peteklerimiz, salonda iki tane 600'e 1000 var. Şöyle 800 küçük odadaki antrede 1 metre peteğimiz var. Demir döküm plus. Banyoya şöyle güzel bir şekilde havlu panımızı taktık. Tahliye vanamızı bıraktık. Arkadaşlar kombiye fazla su bastığınızda veya peteklerin suyunu boşaltmak için genelde şöyle havlu panın veya işte petek oluyor. Peteğin altında boşaltma vanaları vardır. Bilginiz olsun bilmeyenler için. Hemen şöyle bir tane daha peteğimiz güzel bir şekilde montajımız bitti. Arkadaşlar böyle. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi. Bizim işimiz arkadaşlar, ne kadar yani malzeme kalite olursa olsun işçilik de gerçekten önemli. Geçen gün bir daireye gittik. Kim yaptı bilmiyorum. Kapı açıktı. Yani her tarafı duvar kağıtlar, borular bazen böyle kısa mesafe gitmeyebiliyor. 10-15 parça yapabiliyoruz. Hani bakın şöyle boruların arkasındaki açıklık bile bizde aynıdır. Yani işçilik çok önemli. Bu duvar kağıtlarına zarar verildiğinde, yırtıldığında arkadaşlar yani hasar gördüğünde iyi olmuyor. Tekrar tamiratı da olmuyor. Alçı, badana, boya gibi. O yüzden kesinlikle muhatabınızı iyi seçin. Her zaman söylüyorum. İşi bilen firmalara biz teklif ve fiyat veriyoruz. Müşteri diyor ki sizden 2000 lira aşağı fiyat verdi. Yani bu 2000 lira her şeyden fiyat düşebilir. Bacaları yan sanayi kullanabilir. Ondan sonra radyatör vanaların markası değişebilir. İşte peteklerin 10 santim 20 santim kısadır. Havlupanın markasından kullandığı vana takımlarına kadar arkadaşlar. Kolektörün kalitesinden markasına kadar normal fiyatlarda 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira gibi oynar. O yüzden bilginiz olsun. Sanmayın ki bir insan ucuz yapıyor. Ucuz etin yahnisi yenmez. Örnek videolarımız var. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Maşallah şöyle halı dokur gibi dokuduk. Müşterimize hayırlı olsun. Sincan Yenikent'ten herkese selamlar. Dediğim gibi bu işin uzmanı, doktoru biziz arkadaşlar. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Mobilyacımız şu arka tarafı kestiğinde köşeyi kesecek. Bir de şuradaki dolapları zarar vermeden söktüm, buraya bıraktım. Onları kesip tekrardan yerine itekleyecekler, takacaklar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.